Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Kutudan ne çıkar oynuyoruz. Bunu en son ben küçükken oynamıştık ve aynı kutuyla oynamıştık arkadaşlar. Gene aynı masa. Ee, bakalım bilebileceğim mi? Çok heyecanlıyım. Babamla iddia girdik. Bunu kazanırsam babam bana PlayStation alacakmış. Arkadaşlar İnşallah hepsini bilirim arkadaşlar. Ee, bileceğime inanıyorum. Ee, şimdi babam şu kutuyu bir yerlere koysun. Ee, içindekilerini. Sonra ben size dönerim. Bye. Arkadaşlar bakalım kutu içinde ne var? Gözüm ba ba bağlı, hiçbir şey görmüyorum. Hadi başlayalım. Koydun mu?
Evet.
Hadi. Şey bu hurma.
Evet, bildin.
Yeah, al. Çıkır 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 arkadaşlar.
Çek elini oradan.
Çektim. Oo, ağır bir şey koydu mu?
Evet.
Mandalina.
Hayır.
Ay portakal portakal.
Tat, tadabilirsin.
Bu ne, portakal bu?
Bildin.
<laughs> Bu oğlum. İyi ben bunu, bu ne? Şey bu. Ay elime yapıştı. Bu kopyayı verebilir misin?
Ha, tadına bakabilirsin hemen bilemediklerini.
Tüh. Şey bu. Ee,
Bilemedin mi?
armut mu?
Al nereden biliyorum?
Bilmiyorum. Nar. Kıtır kıtır var. Bu neydi ya? Bekle aklımda. Ee, bu neydi ya bunun adı?
Ver geçti.
Tamam, neydi bu?
Ver patates.
Aa! Patates koymuş arkadaşlar. Hadi.
Tadına bakabilirsin.
Bakayım. Al. Limon limon.
Ver.
Al. Arkadaşlar korkuyorum. Bu ne lan? Ya bu şey soğan.
Nereden bildin?
Parfüm.
<laughs> Ay tatlı yok bunun. İçini açayım bari. Ay şey çay çay çay.
Evet.
Koymuş. Buna bak. Tadına bakayım mı? Bakılacak bir şey mi? Ya şey bu ya. Böyle çık çık kola şeyi.
Evet.
Kapağı açmak için. Hepsini doğru biliyor arkadaşlar. Bir tane yanlışım var ama. Hadi. Ya şeker. Nasıl biliyorum arkadaşlar? Ay. Patates mi? Tadına bakayım mı?
Bak.
Ya baba tüylü bir şey bu.
Bak bak.
Ay.
Hadi.
Örümcek. Aa. Evde örümcek yok. Kuş mu bu? <laughs> Kanat. Ezeyim bari şöyle. Şey ya bu. Adını unuttuğum bir şey. Tüylü müylü. Bu şey. Kivi.
Evet.
Uf, kaç tane kaldı?
Son.
Aa solmuş. Nerede?
Koymadım ki daha.
Oy! Tadına bakayım mı? Ne koydum buraya ya? Arkadaşlar bu sonucu ay yiyelim. Bir kopya.
Kopya yok.
Şey bu. Bekle bekle aklımda arabaya şey tıklıyor. Yön, yön bulmak için.
Ne yani?
Böyle böyle telefon koyuyorsun.
Evet, evet, evet. Bildim.
Son mu?
Evet, bir tane daha.
Arkadaşlar biliyorum. Gördüğünüz gibi. Bu PlayStation almak zorundasın. Üç yanlış, e, üç yanlış bilirsem arkadaşlar babam almayacak ama şu an iki yanlışım var. Ve bu ne? Ya zebra bu.
Arkadaşlar ikinci videoya geçtik. Şimdi dudaktan okuma oyununa geçeceğiz. Buradan antidepresan çalacak. Babam bana kelimeler söyleyecek. Ben onu bilmeye çalışacağım. O zaman vakit hiç vakit kaybetmeden oyunumuza başlayalım.
Elma.
Ekmek.
Elma.
Ekma.
Elma.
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 Araba.
Elma.
Elma.
Göz.
Traktör.
Gö göz.
Don. Don.
Göz.
Don.
Göz, göz.
Şort.
Göz.
Don.
Göz.
Şort.
Göz.
Dön.
Göz.
Dön.
Göz, göz. Göz.
Düz.
Heh.
Geçer.
Tabak.
Muz.
Tabak.
Araba.
Tabak.
Mama.
Tabak.
Eymen.
Tabak.
Sıraç.
Tabak.
Sıramak. <laughs>
Tabak. Tabak.
Çok ses var. Duymuyorum bir şey.
Duymayacaksın zaten. Tabak.
Sırmak.
Geçiyoruz. Fenerbahçe.
Fenerbahçe.
Örümcek adam.
Çubuk adam.
Örümcek adam.
Otobüs adam.
Örümcek.
<laughs> Otuz.
Örümcek adam.
Ya sesli söyle. Allah Allah.
Örümcek adam.
Otuz sekiz.
Eymen.
Eymen.
Televizyon.
Televizyon. Ne?
Otobüs.
Otobüs.
Duyuyor musun sen beni? Beni duyuyor musun?
Seni duymuyorum.
Duymuyor.
Duymuyorum.
Duymuyorsan nasıl cevap veriyorsun?
Ne diyorsun? Bitti, şarkı bitti. İzabel. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Vallahi o kadar şarkı çıktı ki burada e, böyle de ben de Anlamadım ya. Kulaklarım çınladı. Ee, o zaman videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, like etmeyi unutmayınız. Sizi çok <laughs> seviyorum. Hadi görüşürüz. Bye.